Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle akıllı kontratları, smart kontratları işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımızda blockchain ve ağlardan bahsetmiştik. Blockchain arkadaşlar blok zincirleriydi. Ağlarda örnek verecek olursak Ethereum'da ERC20 ağı gibi ağlardan konuşmuştuk ya da Binance Smart Chain ağında BEP20 ağı gibi ağlardan konuşmuştuk ve de Tron ağı olarak TRC20 ağından bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar bu ağlar üzerinde çalışan akıllı kontratlardan bahsedeceğiz. Akıllı kontratlar arkadaşlar belli şartları sağladığında gerçekleştirilen ve anonim taraflar arasında güvenilirliği sağlayan bilgisayar programlamalarıdır. Akıllı sözleşmeler geriye döndürülemez ve taraflar arasında işlemlerin koşullara göre gerçekleştirmesine olanak sağlar arkadaşlar. Akıllı sözleşmeler günlük hayatta kullandığımız sözleşmelerden birkaç yönden ayrılır. Dijital ortamda kod bloklarıyla tutulur. Sözleşme içeriğinin şifrelenmiş olmasıdır. Geriye dönük düzenleme yapılmasının engellenmesi, İnsan eliyle gerçekleşen hatalara izin vermemesi, koşullara göre otomatik tetiklenmesi, aksi takdirde hiç çalışmaması, tarafların anonim olmasına izin vermesi gibi akıllı kontratların, smart kontratların özellikleri vardır. Şimdi arkadaşlar ben sizlere ağlar üzerinde çalışan akıllı kontratlardan bahsedeceğim. Ethereum için arkadaşlar Uniswap akıllı kontratından bahsedeceğim. Uniswap'ın akıllı kontratından bahsedeceğim. Binance Smart Chain için arkadaşlar Dogecoin'inkinden bahsedeceğim. Ve yine Axie arkadaşlar, bu da Ethereum ERC20 ağında çalışan akıllı kontratından bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, şimdi Uniswap'ın profiline CoinMarketCap'te girdiğimiz zaman bildiğiniz gibi biz kripto severler olarak CoinMarketCap sitesini düzenli olarak kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü ulaşabileceğimiz en doğru ve en güzel bilgiler CoinMarketCap'te arkadaşlar. Mutlaka sizler de hem CoinMarketCap'in web sitesini hem de arkadaşlar mobil uygulamasını kullanmaya özen gösterin. Hem portfolyonuzu hem izleme listelerinizi hem de airdroplarınıza ya da ICO, IDO'lara buradan rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmında CoinMarketCap eğitim videosunu bulabileceksiniz arkadaşlar. CoinMarketCap'in videosunu oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Uniswap'ın profiline girdik. Burada gördüğünüz gibi Ethereum ağında çalıştığını ve copy adres yazıyor, kontrat yazıyor arkadaşlar. Bu Uniswap'ın kendi kontratı. Bu kontrat üzerinde yapılan işlemleri de arkadaşlar burada Explorer Etherscan.io'ya girdiğimiz zaman arkadaşlar blok zincir üzerinde bu akıllı kontratın yapıldığı işlemleri görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Etherscan Token Uniswap yazıyor. Kontrat adresi burada arkadaşlar, desimal numarası ve official sitesini de buradan görebiliyoruz. Ve total supply'sinde 1 milyar adet Uniswap olduğunu görebiliyoruz. 302.933 adet arkadaşlar holder'ın olduğunu görebiliyoruz. Ve 3.327.290 tane transferin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Transfer detaylarını yine Etherscan.io'da aşağı doğru geldiğimiz zaman arkadaşlar bu blok üzerinde çalışan akıllı kontratta gerçekleşen işlemleri buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. 1 dakika önce, 3 dakika önce, 7 dakika önce gibi akıllı kontratlar üzerinden gerçekleşen işlemler burada görünüyor. Holder'lara bakacak olursak arkadaşlar, holder'ların cüzdan adreslerinde olan Uniswap'ları da buradan görebiliyoruz. Yine info detaylarına geldiğimiz zaman 24 saatlik hacimlerini ve supply'lerini rahatlıkla görebiliyoruz. DEX Traders arkadaşlar, merkeziyetsiz yapıdaki DEX'leri de arkadaşlar buradan gerçekleşen işlemleri sell ve buy şeklinde görebiliyorsunuz. Yine kontrat kısmına geldiğimiz zaman okuyabilir ya da yazılabilir işlemleri de arkadaşlar buradan gelip görebilirsiniz. Ve analitik kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar buradan gerçekleşen hacimleri ve alım satımlarla ilgili grafiği de buradan görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Comments bölümünde zaten yorumlar olarak arkadaşlar insanlar gelip buraya yorumlarını da yazabiliyorlar. Ethereum üzerinde çalışan akıllı kontrat olan Uniswap ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu sayfayı kapatıyorum. Daha sonra Dogecoin açıyorum arkadaşlar. Dogecoin'de yine gördüğünüz gibi kontrat Binance Smart Chain ağında çalışıyor ve burada da kontrat adresini görebiliyoruz. Akıllı sözleşmesini görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Yine Explore kısmından blockchain'i açtığımız zaman Dogecoin ile ilgili biraz önce Uniswap'ta anlattığım arkadaşlar tüm özellikler burada da yine aynı şekilde görülebiliyor. Blokları, işlemler, çıktılar, adresler, toplam supply'si arkadaşlar, sirkülasyondaki değeri, piyasa değerini ve piyasa hakimiyetini görebiliyorsunuz. İstatistikler olarak ve grafik olarak yine burada gerçekleşen son blokları, en büyük işlemleri de buradan rahatlıkla takip edebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktılarda adam burada 5 milyar 867 milyon 880 bin adet Dogecoin işlemi gerçekleştirmiş ve tarih aralığı da burada görülebiliyor sevgili arkadaşlar. Yine Axie'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar yine Ethereum ERC20 ağındaki akıllı kontratını görebiliyoruz. Yine etherscan.io sitesini açtığımız zaman token'la ilgili arkadaşlar total supply'sini, holder'larını ve transfer adedini görebiliyoruz. Akıllı kontratını görebiliyoruz. Yine desimal numarası ve resmi internet adresini de görebiliyorsunuz. Transferle ilgili bütün açıklamaları, yani bütün detaylar yine burada holder'larla ilgili ve merkeziyetsiz yapıdaki işlemlerle ilgili arkadaşlar tüm her şeyi rahatlıkla görebiliyoruz. Yine yazılan yorumları da görebiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bizler bir cüzdandan bir cüzdana para gönderirken bir örnek veriyorum TRC20 ağında bir yere para göndereceksek, bir cüzdana para göndereceksek gidip oradan cüzdan adresini alıyoruz diyoruz. İşte oradaki akıllı sözleşme, akıllı kontrat buradan geliyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Akıllı kontratla ilgili kısa ve net anlatacağım şeyler bunlardı. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.